Müziğin çılgın Özkan'ı,
İsyanım var lan! Sahnede bilgi, deneyim, disiplin. Arif deli oğlum.
Aşık Mazhar'ı
Aç şunun sesini ya. Hayırdır? Aşık. Şu gözlere bak ya. Şuraya bak, güzelliğe bak, gözlere bak Altan. Göz diyorsun, iki tane çizgi var orada be.
ve dediğinde sonuna kadar haklı Fuat'ı.
E, dinlediğim müziklerin yüzde doksanı aynı kalıptan çıkma müzikler hmm. şu son zamanlarda. Düf, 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 tang, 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 tang var ya. <laughs> Bütün müzikler bu, bu ve bunları. Onların dışında bir müzik yaptığım için söylüyorum.
MFÖ aslında kimler mi diyeceğiz yoksa grup ismi olarak ne mi diyeceğiz? Ve bu hikayenin Barış Manço, Ayhan Sicimoğlu ve Eurovision'la ne alakası var? bin dokuz yüz altmış altı yılında İstiklal Caddesi'nden Beatles'ın son albümünü görür görmez kapan Mazhar, soluğu Fenerbahçe Kalamış sahilinde almış, Fuat'la ilk defa orada karşılaşmıştı. Anlattıklarına göre Beatles onları tanıştırmıştı. Fuat Mazhar'a, "Kardeş ya şu albümü dinlemezsem hasta olurum, ne olur beraber gidip dinleyelim" deyip Fuat'ın müzik grubunun davulcusunun evine gitmişler, takmışlar plağı dinlemeye başlamışlar. Parçaya eşlik eden Mazhar'ın sesi Fuat'ı etkilemiş ve onu da gruba dahil etmek istemiş. Böylece ikisinin elli yıllık arkadaşlıkları başlamış. Mazhar zaten o dönem gitar çalıyor. Fuat desen hem mühendis hem müzik adamı. O zaman beklemeye gerek yok. Kaygısızlar grubu Mazhar'la Fuat'ı ilk kez bir arada gördüğümüz grup oldu. Beatles, The Rolling Stones ve Crosby gibi grupların coverları, beste çalışmaları, konserler falan derken gruba da yeni elemanlar girip çıkmaya devam ediyordu. Gel zaman git zaman Barış Manço da gruba dahil oldu. Beraber birçok başarıya imza attılar. Attılar atmasına fakat henüz Özkan yok. Peki Özkan nerede?
Hop! Buradayım.
yetmişlerin başlarında Kızıl Toprak'ta tanıştıkları Özkan'ı Kaygısızlara dahil etmeleriyle bas gitar şairini bulmuş oldu. Ondan başka şarkı söyleyip dans eden kaç basçı var Allah aşkına?
Senin öğrettiklerin hepsi unutulur, kimdir unutulmayanlar bilir misin?
Bu arada Barış Manço artık kendi yolunu çiziyordu. Gruptan ayrıldı. yetmiş iki yılında Kurtalan Ekspres'i kurdu. Bizimkiler de Kaygısızlar dağıldıktan sonra bir müddet Kurtalan Ekspres'te faaliyet gösterdiler. Özkan orada bir müddet takılırken Fuat ve Mazhar bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ilk plaklarını çıkarttılar. Türküz, türkü çağırırız.
Türküz türkü çağırırız.
Hani güllerin içinden var ya, işte o ilk kez burada çıktı karşımıza.
Yıl oldu yetmiş altı. Özkan da geldi yanlarına. Hadi dediler, başka bir şeyler yapalım. Ayhan Sicimoğlu ve Galip Boransu'yu yanlarına alarak İpucu Beşlisi grubunu kurdular. Biri Ayhan Sicimoğlu mu dedi?
Hastasıyım. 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 Abi hastasıyım.
Hemen bir kırk beşlik çıkarttılar. Heyecanlı parçasına klip çektiler. İzzet Öz'ün çektiği bu klip Türkiye'nin ilk klibi olarak sayılır. Durdukları yerde duramayan bu adamlar ayrı ayrı müzikal çalışmalarına devam ettiler. Yahu kursanıza artık şu M F Ö'yü dedirtecek kadar var yani. İpucu Beşlisi dağıldı. Fuat ve Özkan Ferhan Şensoy'un Şahları da Vururlar müzikali için müzik çalışmaları yaptılar. Yetmedi, sahneye çıkıp söylediler. Bir yandan Fuat Mazhar'la birlikte Merhaba Müzik müzikalinde yer aldı. Özkan başka grup kurdu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Eurovision şarkı yarışması Türkiye finaline katıldılar ve dördüncü oldular. Ve sonunda bin dokuz yüz seksen yılına gelindi. Su aktı, yolunu buldu ve kader bu üç arkadaşın birbirine çok yakın ve paralel giden yollarını inatla kesiştirdi. Mazhar Fuat ve Özkan toplandı ve M F Ö doğdu. Üçü de ayrı ayrı kariyerleri olan sanatçı. Üçü de bestekar. Üçü de dost. Önce müzikaller yaptılar, Nüket Duru'yla sahneye çıktılar.
Aldatmayı hiç sevmem. Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki.
Bir yandan da Eurovision şarkı yarışmasına da kafayı taktılar. Hayalleri Türkiye'yi temsil etmekti. bin dokuz yüz seksen birde yarışmanın ön elemesine Nüket Duru'yla katıldılar. İstanbul İstanbul şarkısını yorumladılar. Ancak jüri şarkının Ayşegül Aldinç yorumunu daha çok beğendi ve o seçildi. seksen ikide Şenay'la yine aynı yarışmada şanslarını denediler. Bu sefer finale kalmalarına rağmen bazı anlaşmazlıklardan dolayı şarkı finalden çekilmek zorunda kaldı. Sonra Onno Tunç'un düzenlemesini yaptığı bir parçayla katıldılar ama bu sefer de ön elemeleri geçemediler. Olabilirdi. Önemli olan denemekti. İyi müzisyendiler. Herkes bunu görüyordu. Seyyal Taner, Ajda Pekkan ve Sezen Aksu gibi sanatçılara konserlerde eşlik etmeye başladılar. Öyle her şeyin hazırına konmadılar. Tırnaklarıyla hak edeye de yükseliyorlardı. Ajda'nın arkasında çalarken kazandıkları parayı Fuat stüdyo kurmak için harcadı. Burada müzik çalışmalarına hızla ve emin adımlarla devam ettiler. Hepimizin çok iyi bildiği bir parçayı Seyyal Taner'e sundular. Fakat T R T sanatçıyı boykot ettiği için albüm çıkarılamadı. Böylece şarkı Mazhar Fuat Özkan'a kaldı. Yıllarını harcadılar, ince ince işleyip dokudular ve seksen dört yılında o parçanın adını albümlerine koydular ve karşımıza çıktılar.
Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki.
Oh oh oh! Bu albümdeki birçok beste Şahları da Vururlar müzikali için bestelenmiş. Mazhar yeniden onlara söz yazarak hayata döndürmüştü. Ne de iyi yapmıştı. Albümde kimler eşlik etmemişti ki onlara? Erkan Oğur, Onno Tunç, Garo Mafyan. Albüm yirmi altı hafta boyunca listelerde kaldı. Şimdi hayallerini gerçekleştirme zamanıydı. Yine ve yeniden Eurovision denemesi yaptılar. Elemelerde birinci oldular. Bizi nihayet bin dokuz yüz seksen beşte uluslararası platformda Diday Diday Day parçasıyla temsil ettiler ve on dördüncü oldular.
İşte bizim bildiğimiz M F Ö kısaltması Mazhar Fuat Özkan'ın bu yarışma sırasında adlarının kısaltılması sonucu üzerlerine yakıştırıldı.
Here's a song from Turkey called Die Did I Die, M F O.
Aynı zamanda bu yıl New Wave akımına kapıldılar ve Peki Peki Anladık albümünü çıkarttılar. Yurt dışına açılmak istediler, albümü Hollanda'da kaydettiler. İkinci tarafı tamamen İngilizce parçalar oluşturuyordu. Ancak istedikleri olmadı ve yurt dışı hayalleri suya düştü. seksen altıda Walk the Rock albümü çıktı. Türk müzik tarihinde bir ilke imza attılar ve bir animasyon klibi çektiler. seksen yedide Eurovision seçmelerine bir daha katıldılar. I-ı, olmadı. seksen sekizde Mazhar Özkan ve eski dostları Ayhan Sicimoğlu Arkadaşım Şeytan filminde rol aldı. M F Ö olarak bu filmin müziklerini üstlendiler. Ve yine bir Eurovision. Ay delireceğim. Tamam, bu sefer seçmeleri geçtiler ve ikinci kez Türkiye'yi temsil ettiler. Şarkının adı Sufi. Yetmedi kardeşim yetmedi, bir daha başvurdular. Bu sefer de yine seçmeleri geçemediler. Artık doksanlara gelmiştik. Geldiler albümüyle yeni bir çığır açtılar. İşte bu albümde diğerlerinden çok daha farklı bir albümdü. Bir kere Fahir Atakoğlu'yla çalışmışlardı. Anlamsız sözlerden oluşan iki tane parça koymuşlardı. Sude ve İkben. Sözlerini anlamıyorduk belki ama şarkılar bizimle enteresan bir şekilde konuşabiliyorlardı. Rap akımından etkilendikleri parçalar da yok değildi. Al sana Ali Desidero ve anında görüntü.
Ne yapmalı, ne etmeli? Bir oyunbazlık, bir şeytanlık.
Ali Desidero. Ali Desidero. bin dokuz yüz doksan ikide politik eleştiriler içeren Agannaga Rüşvet albümünü çıkarttılar. Yine aynı yıl Fahir Atakoğlu ile yollarına devam ettiler ve bir albüm daha çıkarttılar. Dönmem Yolumdan. Yıl oldu doksan beş, Mazeretim Var Asabiyim Ben geldi. Artık karşımızda müziğin olgun adamları duruyordu. Ama bu öyle bir albümdü ki M F Ö'yü bilmeyen ya da sadece ismini duymakla yetinen belki bir iki parçası aklında kalmış genç nesil için onları tanıma fırsatı oldu. Fikret Kızılok'un sözlerini yazdığı Sakın Gelme parçası ise ayrı bir tattı.
Sakın gelme, hazır değilim, deliyim kaç gündür.
Ladosum tuttu poyrazım soğuk la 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 la.
Genç gitarist rahmetli Yavuz Çetin ise konserlerinde onlara eşlik ediyordu.
M F Ö olarak onların yeni çalışmalarını uzun süre göremedik. iki bin altıda on bir yıl aradan sonra yepyeni şarkılarla Cem Yılmaz'ın adını koyduğu bir albüm çıkarttılar. Agu. Tabii ki o kadar beklemeye değdi. Albümden yine hit parçalar çıktı. Sarı Laleler ve Vurgun Yedim'le listelere girdiler. beş yıl sonra ve M F Ö albümü geldi. Daha dingin, daha iddiasız, daha sade. Kimseye ispat edecek bir şeyleri yokmuşçasına bir albüm. Hep yaşın on dokuz dediler bize.
Ne güzel şeysin sen, hep yaşın on dokuz.
Ve yıllar geçti aradan, iki bin on yedide kendi kendine albümü çıktı. Bir önceki albümdeki sakinlik anlayışını korudular. Daha akustik bir yaklaşımla parçaları kaydettiler. Günlük hayatımızda herhangi bir filmde onlardan biriyle muhakkak karşılaşabiliriz. Ya da tatilde, sahillerde onların şarkıları çalar her daim. Ve hepimizin bir M F Ö şarkısı, bir M F Ö anı vardır asla unutamadığımız. Çünkü o, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en köklü ve müziğini sadece yapan değil, aynı zamanda yaşayan müzik gruplarından biri. Bu efsane grubun yıllarca Eurovision'u tekrar tekrar deneyip hak ettiği puanları alamaması hiç de mühim değildir. Biz milletçe onlara dokuz puan verdik. Her zaman yenilikçi ve modern bir tarzları var. Hep ilkleri yapmak onların işi. İlk klip, ilk animasyon klip, hatta birisi rap, birisi tasavvuf altyapılı olan Ali Desidero ile Ateşi Aşka gibi birbirinin zıttı iki parçayı da aynı albüme koymak cesaret ister. Kavga etseler de, bazen anlaşamamazlıklara düşseler de ekiplerini hiç dağıtmadılar. Başka başka işler yaptılar. Çok yönlülüklerini kaybetmediler. Solo albümler çıkarttılar, jürilik yaptılar falan ama bunların hiçbirisini M F Ö ile karıştırmadılar.